Bu ne güzellik Hülya.
Oh, wow. Olmadım mı ama?
Sen olduğuna inanıyorsan olmuşsundur. Bu kıyafette nasıl bir program sunuyorsun acaba?
Bir gündüz kuşağı programı sunuyorum. Çok eğlenceli, dolu dolu bir içeriği olan, interaktif bir program sunuyorum. Gündüz kuşağında böyle saat birde bir başlıyor, saat dörde kadar devam ediyor. Böyle bir programın sunucusuyum ve yılın sunucusu olmuşum. Neden olmasın?
Hazır böyle bir elbise denemişken bize sunum yapar mısın?
Şöyle bir kart almadan biliyorsun yapamıyorum. Ee, öyle alıştırdım kendimi. Hemen şuradan şunu alıyorum.
İstediğin kart olsun Hülya. Seni dinliyoruz.
T V sekiz ekranlarından herkese merhabalar. Hülya ile Doya Doya Magazin'e hoş geldiniz. Doya Doya Moda Evi'nde neler oluyor? Esra Yağan bildiğiniz gibi Hülya Yeni Doğmuş'a hayran olarak Doya Doya Moda Evi'ne gelmişti. Doya Doya Moda Evi'ne geldikten sonra bu hayranlığın nasıl kıskançlığa dönüştüğünü hep birlikte izledik, gördük. Şimdi mikrofonlarımızı Hülya Yeni Doğmuş'a uzatacağız. Evet Hülya, sendeyiz. Esra benden kesinlikle korkuyor. Bir göz teması kurmaya çalışıyorum ve ilk gözlerini kaçıran korkudan direkt kendisi oluyor. Sonra saçma sapan saç savurmaları ve göz devirmeleri gibi hareketlere başlayıp kaçamak bakışlar atıyor. Çok zor sizin beni buradan göndermeniz. Ben sizi birer birer göndereceğim. Bak görüyor musun bak artık o eski Hülya yok.
Ayağımı vura vura geldim. Ayağımı vura vura da burada podyumdayım. Ve gitmeye de hiç niyetim yok. Benim ne zaman gidip gitmeyeceğimi sorgulama. Bence sen ben burada daha ne kadar kalabilirim bunu sorgula.
Hani ben hanımefendi çizgimi bozmayayım, aman duruşumu bozmayayım. Size naif naif davrandım ya, size bir haller oldu. Siz bundan sonra Hülya Yeni Doğmuş'tan hak ettiğiniz tavrı alacaksınız.
Haydi Hülya, haydi.
Haydi!
Hülya şovunu yaptığına göre elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz?
iki bin lira. Ama Ceylan Hanımcığım bana yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Başka bir kombinin var mı peki?
Bir tane daha deneyeceğim.
Sen kabine giderken biz de Zeynep'in yanında alıyoruz soluğu.
Nasıl olmuşum dış ses?
Bugünkü enerjinle uyumlu görünüyorsun Zeynep.
Evet, bugün ben de böyle elbisenin üstündeki renkler gibiyim. Rengarenk, cıvıl cıvılım.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Bu elbisemizin fiyatı iki bin yüz otuz T L ama tabii ki pazarlıksız hali. Bu arada dış ses, az önce kabinde kıyafetimi denerken birinin sesini duydum. Bir baktım ki bizim kopyacı Tina, aa o da buraya gelmiş. Hadi onu da geçtim. Bir elbise denemeye karar verdim ve elbise, üstümdeki elbisenin aynısı, sadece laciverti. Kopyalamaya devam mı? Görüyorum ki devam. Hülya'yı bıraktın yirmi tam puan aldım diye bugün de beni mi kopyalamaya başladın? Kopyacı Tina.
Zeynep'ciğim, ben seni görmedim bile çünkü elbisemi aldım ve direkt yukarıya gittim. Seni gözüm görmüyor. Bunu artık anla ya.
Başka bir kombinin var mı?
Evet dış ses, burada başka bir kombinim yok. Hemen üstümü değiştiriyorum ve başka bir mağazaya gidiyoruz.
Nasıl bir elbise denedin bu kez Aleyna?
Yani üzerimdeki elbiseyi çok beğendim gerçekten. Yani bu korse detayı, işte kalem oluşu kesinlikle çok sade ama çok şık bir elbise. Sevdim ben bu elbiseyi.
Fiyatı ne kadarmış?
İnanamazsın ama altı yüz T L.
Başka bir kombinin var mı peki?
Hayır, burada yok. Şimdi bir mağazaya daha gideceğiz. Birkaç şey daha deneyeceğim, göstereceğim sana. Ondan sonrasında kararımı verip ilk alışverişimize başlayacağız. Dış ses, ben gidiyorum. Bay bay.
Ben geldim.
Bugün kırmızıdan yana mı kullanacaksın tercihini? Nasıl oldu elbisen?
Bu biraz büyük geldi bana. kırk iki beden çünkü. Biraz daralttıracağım arkadan.
Kombinini nasıl tamamlarsın peki?
Çok ince bant, zarif bir kırmızı ayakkabı alacağım. Yine kırmızı çanta. Tabii indirim yaptırabilirsem bu elbiseye.
Fiyatı ne kadarmış?
dokuz yüz seksen.
Neye karar verdin peki?
Ben bunu çıkarıyorum. Bir kombinim daha var. Hemen geliyorum size.
Hello.
Nasıl bir kombin arıyorsun Tina?
Bir şeyler kafamda var ama tabii ki biraz bakacağım. Öyle kararımı verip bir şeyler deneyeceğiz burada.
Yeni kıyafetinle bekliyoruz o halde seni.
Şimdi bir iki tane şey deneyip ve yanına geleceğim. Hadi bay bay.
Hoş geldin Tina.
Hoş bulduk.
Nasıl buldun elbiseni?
Elbise çok güzel, çok yakıştı. İlk defa lacivert giyiyorum. Bu geceye böyle gider miyim? Giderim ama daha kararımı vermedim.
Bu kadar erken karar verseydin çok şaşırırdım zaten.
Onun sebebini söyleyeyim mi niye? Çünkü çok düşünüyorum. O yüzden hep geç oluyor.
Fiyatı ne kadarmış elbisenin?
bin beş yüz.
Bu arada dün Çağla'nın podyumdaki tarzını nasıl buldun?
Bence Çağla'nın hiçbir tarzı yok ve bugün yine kötü gelecek. Bu hafta tamamen kötü devam edip ve bu hafta elenecek.
Tina'cığım, ben hiçbir yere gitmiyorum. İlk geldiğin gün hatırlarsan sen de böyle kötüydün. Ve sonra o hafta kolye almıştın. Bunları yaşayıp bana bunu söylemen de aşırı tezat bence.
Başka bir kombinin var mı bu mağazada?
Burada başka kombinim yok. Başka mağazaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Dış ses, farklı bir renkte geldim bu sefer.
Az önceki elbisenin uzun hali değil mi?
Bu tamamen farklı. Her yerinde drapeleri var ama tabii bu da biraz büyük.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış?
dokuz yüz seksen bu da.
Nasıl kombinlersin peki?
Beyaz pırıltılı bir ayakkabı düşündüm. Yine gümüş bir çanta olabilir. Bakacağım tabii hangisini alırsam.
Kararını verdiysen kasaya gidelim mi?
Hadi gidelim, karar verelim artık.
Elbisemizin fiyatını biliyorsunuz.
dokuz yüz seksen.
Size özel yedi yüz T L yapalım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hemen veriyorum.
Seviyoruz Doya Doya Moda ve ekibini.
Şöyle verdim. Elbisemizi de terziye gönderdim. Dış ses alacağız birazdan.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi hemen ayakkabı çanta bakacağız.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Ödül gecesine gidiyorum konseptine uygun bir elbise buldun sanırım Nihan.
Dehşet güzel değil mi?
Sen çok beğendin sanırım.
Ben çok beğendim kesinlikle. Elbisem o kadar ağır ki ve önü çok fazla taşlı olduğu için buna çok sakin bir saç yapmak zorundayım. Aksesuar kolye zaten olmaz. Çok da küçük küpe olursa olur. Siyah bir çanta, antrasit bir gri ayakkabı olabilir kesinlikle. Bayıldım, mahvoldum gerçekten bayıldım elbiseye.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Elbisemin fiyatı bin yedi yüz elli T L.
Başka bir kombinin var mı yoksa bunu mu alıyoruz?
Bir kombinim daha var, onu da deneyeceğim. Kombinimde görüşürüz dış ses.
Kızlarımız bir türlü karar veremezken Hülya yeni bir elbise denemiş bile. Çok hoş bir elbise denemişsin Hülya.
Kesinlikle çok güzel balık model. Ayağımda on beş santim topukluyla şu an bana bile uzun olan bir elbise <laughs> giydim. Ama gerçekten çok şık ve tam üstüme oturdu. Belki bir tık şuradan alınabilir. Küçük.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
üç bin dört yüz T L'dir ses.
Başka bir elbise deneyecek misin?
Artık ben gidiyorum, bana müsaade edin.
Kararını verdin anlaşılan. O halde biz diğer yarışmacılarımızın ne durumda olduklarına bakalım. Bu renk seni açmış Zeynep.
Ay ben de çok beğendim dış ses. Vallahi harika bir renk gerçekten.
Bu kadar çok beğendiğin elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Bu harika elbisemizin fiyatı üç bin T L dış ses. Bana büyük, e, otuz sekiz beden, ben otuz altı bedenim malum. E, üstüme iğnelettim elbiseyi ama yine de çok istediğim gibi oturmadı.
Bu arada dün Esra tam puan alarak sana rakip oldu diyebilir miyiz?
Benim iki tane kolyem ve burada sekiz haftalık bir geçmişim var. Bir kere yirmi puan alınca rakip olmuyorsun. Neslihan da yirmi puan almıştı ve haftanın sonunda elenen isim oldu. Burada önemli olan bunu devam ettirebilmektir.
Esra sizin grubunuzda değil mi Zeynep?
Bir gruplaşma içinde değiliz Esra'yla. Kafa yapımız uyuyor. Bazı konularda çok iyi anlaşıyoruz. Fikir ayrılığına düştüğümüz konular da olabilir. Bu bizim tamamen bir grup, wow, aa canım kankam diye bir durum söz konusu değil. Burada benim dostum, arkasında dururum diyebileceğim tek bir kişi var. O da Nihan'dır benim için. Ondan sonrakiler gelir, gider, değişir. Bunu bilemeyiz. Sadece aynı gemide olabiliriz, aynı tarafta yer alabiliriz.
Deneyeceğin başka bir kombin var mı peki?
Bir kombinim daha var. Şimdi hemen kabine gidiyorum.
Sen kabine giderken biz de Çağla'nın yanına ışınlanalım.
Benim üç yüz liram var ablacığım ama ayakkabım, çantam, takım sadece bunlara. Bana uygun güzel böyle şık bir stiletto.
Tamam.
Tamam mı? Bakalım hemen.
Rengin belli mi?
Söyleyemem şu anda, ben sana söyleyeyim.
Rengini de mi bizden saklıyorsun Çağla?
Tabii ki de senden saklayacağım. Sürpriz bozulur.
Çok gizemlisin gerçekten. Biz en iyisi diğer yarışmacılarımızın yanına gidelim.